CMA sonuçları, fiyatlar arasındaki bu devasa farkın mülklerin gerçek değerinden kaynaklanmadığını, muhtemelen başka faktörlerin, belki de işte bu bilinçli fiyatlandırma stratejisinin devrede olduğunu kuvvetle işaret ediyor.
Tüm bu analizi, tutarsızlıkları, olası stratejileri ve piyasa değeri hesaplamasını bir araya getirdiğimizde, sizin gibi bir konuyu hızla ama derinlemesine anlamak isteyen biri için buradan çıkarılacak temel dersler neler olmalı? Bu vaka bize ne anlatıyor özetle?
Bu vaka, gerçekten de sizin gibi bilgiyi etkin bir şekilde özümsemek isteyenler için birkaç kritik noktayı vurguluyor. Birincisi ve belki de en barizi, emlak listelemelerinde gördüğünüz bilgilere, özellikle de çevrim içi platformlardakilere, körü körüne güvenmemek gerekiyor.
Yani ilk kural, gördüğüne hemen inanma, sorgula.
Kesinlikle. Metrekare, kat sayısı, ısınma sistemi gibi en temel bilgilerde bile bu kadar tutarsızlık olabiliyorsa, diğer detaylarda ne gibi yanlışlıklar olabileceğini düşünmek gerek. Her zaman bir